Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Hardcore'un 4. bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün evi güzelleştireceğiz. Başlıklarını gördüğünüz gibi düzenleyeceğiz falan inşallah. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden hemen arkadaşlar 150 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim bunun için. Bana yardımcı olan herkese. Sıradaki hedefimiz 200 abone inşallah. Onda da bana yardımcı olursanız çok sevinirim işte. Arkadaşlar bu arada bir önceki videoda da 150 abone olmuştuk ama ben bazı sebeplerden dolayı o stok videoydu, onu attım ben. Stok dediğim çekip daha atmamıştım. O gün atacaktım işte. O gün attım zaten. Neyse boş verin. O gün o zaman söylememiştim. Fazla uzatmadan hemencecik şuradan başlayalım. Şimdi ilk başta şu girişi ben bir düzenleyeceğim. Şöyle yaparsam çok mu şey olur? Yok, çok alan kaplıyor, böyle olmasın ya. Arkadaşlar bu arada bu tarz videonun devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. 200 abone hedefimiz inşallah. Neyse hemen şuraya kıralım şöyle. Şöyle. Tamam. Sonra şu buralara klon niyetine bunları koyacağım. Tamam, bence böyle gayet güzel duruyorlar. Bir tık önde olsaydı daha iyi olabilirdi ama öyle de çok yer kaplıyor. Beleş kömür alırım. Yani ileride bir şey, makine tarzı bir şey yapacağım. Ondan sonra hiç şeye ihtiyacımız kalmayacak ama kömüre ihtiyacımız kalmayacak ama şimdilik lazım kömür. Şuradan. Tamam. Basamaklar nerede? Ha, buralar kapalıydı gerçi. Şurada. Tamam. Sonra şu yukarıya da mı taşısak bunları? Abi, merdiven lazım bize. Birazcık çevireyim şöyle. Tamam. Şöyle koysam oldu bence ya. Ha dur, oraya koymayacaktık. Tamam, güzel, gayet güzel. Birazcık da basamak lazım.
Bir tane daha yapsak daha iyi olacak. 12 tane, tamam. Şuraya şöyle hafif çatı tarzı. Bence böyle gayet güzel, gayet güzel oldu. Mükemmel. Şöyle bir tık daha uzatsam. Oldu ya. Tamam. Mükemmel. Girişi bu şekilde düzenlemiş olduk. Şurada da şu şekilde şey yapacağım. Tamamdır. Şunu da şöyle koyalım. Şu üstler biraz fazla olmuş. Alalım bunları. Tamam. Daha basamak var mıydı? Bir dakika. Bir taneymiş. Hiç gerek yok. Tamam. Şöyle alalım. Çok da güzel olduğu söylenemez aslında. Hatta bir dakika. Öf, aklıma çok iyi bir fikir geldi şimdi. Şöyle böyle değil, bir dakika. Nasıl yapsak bunu? Şöyle şurada olması lazım. O zaman şu arkadakini de kırayım. Şöyle şuralara koyalım. Bunu böyle. Böyle işte yukarı doğru çıkan bir tane çatı yapacağım. Ondan önce şöyle şuraya da klon niyetine şöyle atalım. Klonsuz ev olmaz yani. Ha. Tamam, hemen birazcık da merdiven. Onları da şöyle koyalım. Tamam. Hatta ulan. Şöyle yapsam çok daha güzel durur bence. Evet. Şöyle biraz daha basamak. Sonra şuradan şuraya şöyle basamak koyacağım. Aa, şuraya da merdiven lazımmış. Tamam, merdiven bitti. Ya benim odunum da bitiyor ya. Şu hepsini çevireyim.
Tamam. Şöyle şuralara koyayım. Ya da şuraya koymayalım. Akşam olmuş, yatalım. Duvarları tahtadan mı yapsak acaba? Yok ya. Zaten zemin tahta. Şuraya kırayım bir hemen. Aa, kazma gitti. Nasıl oldu kırık taş duvar? İşte mi? Bence güzel oldu. Daha sonra taş duvar da yapabilirim burayı. Hatta bir dakika. Benim şurada önceden pişirdiğim taşlarım vardı. Alalım bunları. Şöyle birazcık taş tuğla yapacağım. Taş tuğla nasıl olacak? Taş tuğlaya daha güzel durdu bu arada. O zaman bütün duvarları taş tuğladan yapayım. Yani elimden geldiğince hepsini yapabildiğim kadarını yapmaya çalışacağım. Taşlarımın yettiği kadarını o zaman hemen yapayım ben. Şuraları da şöyle koyduk mu? Bitti sayılır. Böyle her şeyi tam yapmadım arkadaşlar. Şuradaki duvarı buraya bir uzatacağım. Daha çok oda falan gelecek. O yüzden daha orayı yapmadım. Bir de şurası zaten. Burayı da sandıklara dolduracağım. Çok gözükmeyecek. Bir de şimdi pek taşım yetmedi. O yüzden yapmadım. Şimdi şurada bir tane tavan yapmaya çalışacağım. Şu şekilde. Şuraya bir tane blok atalım. Şu. Şuraya da aynında. Daha çok basamak lazım. Yap abi. Yap yap, boş ver. Kaçınmaması. Sonra şuraya da atacağız bir tane. Sonra şöyle yapacağız. Şuraya kıralım. Sonra tekrar koydum. Şuraya da aynından. Akşam olmuş, hemen zıbaralım. Tamamdır. Bu çatıya ne gerek var mıydı bilmiyorum ama yapasım geldi inşallah. Yani çok da gerek yoktu aslında. Bence güzel durdu ama. Sanırım şurada bir tane basamak öylece kalacak.
Çok da güzel olmadı aslında. Yani değmezmiş ya o kadar uğraşmama. Şunları şöyle koyayım da. Biraz daha yer açılsın yani. Böyle olunca da düzen tam oturmadı ya. Şöyle koyayım o zaman. Ya bütün düzeni bozuyorum şu an ya. Şu an simetri hastalarından özür diliyorum bu arada. Gözünüzü kanattığım için. İğrenç bir şey oldu ya. Hiç simetri yok, bir şey yok. Tövbe estağfurullah. <laughs> Saç, evet. Çatı oldu ya bu tavan. Ben buraya parçalayayım o zaman, sıradan tavan yapalım. Hiç dekore falan. Görünüme hiç gerek yok. Gözümüzü kanatmayalım. Gene çok fazla değiştirmesem de şu başlığı falan biraz kırdım. Böyle bir çatı oldu. Hiç güzel olmadı bence. Pek de güzel olmadı ama daha sonradan değiştirebiliriz belki bunun çatıyı. Yorumlarda önerinizi gösterin. Sıradan bir çatı mı yapalım, şuna benzer bir şey mi falan diye bir, yani bu çatıyı ben daha sonradan kaldırırım da pek güzel durmadı çünkü şu an üşendim. Neyse işte. Kaç dakika olmuş ona bir bakayım. 10 dakika. Tamam. İyidir. İyidir ama birazcık kısa. Ne yapsak o zaman? Dışarıya mı bir şeyler yapsak da? <clears throat> Bu dışarıya da ne yapacağız ki ya? Arkadaşlar burada ben şuraya bir tane tarla yaptım, onu demeyi unutmuşum size. Çünkü yemeklerim biraz azalmaya başladı. Hala var da bayağı. O yüzden bir tane tarla yaptım işte. Şöyle iyice güzel bir tane daha yol yapmıştım. Yaptım. Arkadaşlar burada bir önceki bölümde de işte ahır ve maden ahırı yapmıştık. O maden ahırı ne lan? <laughs> Maden ocağı. İzlemediyseniz bir önceki bölümde izlemeyi unutmayın. O da çok güzel bir bölüm olmuştu. Şu an boş yapıyorum, ben de farkındayım. Çünkü ne yapacağımı bulamadım. Şu yatak odasına bir tane çatı yapalım bari. İşte ise yatak odamız güzel, güzel gözüksün. Şöyle koyalım. Tamam. Şunu da alacağız.
Şöyle. Evet, bu da hiç simetrik bir çatı olmadı. Ben niye hiç beceremiyorum ya çatı yapmayı? Evet, çatı yapmayı beceremeyen bir tek ben değilimdir umarım. Ya beceremeyen bence daha çok kişi vardır. Tamam. Tamam ya, buranın çatısı güzel oldu en azından. Şunu şura gibi olmadı. Burayı hatta ben kaldırayım ya şimdiden. Daha fazla gözümüzü kanatmayalım. Bunlar alınca da çok düzensiz duruyor ya. Ama ne yapacağımı bilemedim ya. Baksanıza abi arkadaşlar. Şöyle koysam. Ya hadi fena değil gibi. Tamam, okey değil. Okey diyelim o zaman. Neyse o zaman bu kadar olsun. Ev gayet güzel oldu zaten. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.